Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Arif. E, Bugün Happy Wheels'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Yeni bir seri, umarım iyi şeyler getirir. Browser'ı ver, girelim. Ee, bu ne lan? Hmm, kaç yıldız? Dur ya. Neredendi bu? Nereden ayarlanıyordu lan bu? Aman boşver, şuna girelim. Çok yıldız almış. Ben bayağıdır oynamıyorum lan Happy Wheels. Allah. Vii. Oh. Ya dur. Lan. Şükür. Lan dur bir. Allah'ım. Çık ya, bu ne? Şuna gir. Bu ne ya? Ne oluyor lan? Allah, bir şey kırdık. O iyi, kaskım gitti. Ha, tutundum. Neredeyiz ya? Aman, bir şey kırdık. Abi bu ne? Çöp kovası. Bir şeyler var da. Ya F. Salak salak şeyleri beğeniyorlar. Aa, yeni eklenmiş lan bu. Yenge vardı da bu dayı yoktu. Ben bunu alayım. Ana manyak. O Allah. Ah! Uf, çok kötü. Sevdim ben bunu. Dur ama bunun olmaz bu. Oha, beynim uçtu lan. Change karakter. Bu daha iyi. Oho, çok güzel. Dur, restart. Oha. Dur bir bırak. Öldük lan zaten. Dur yine. Hey hey, geçtim, geçeceğim.
Ben küçücük bir kalkıktan geçemiyorum. Oha! Çüş. Bu dayı en iyisiymiş lan, ben bunu alıyorum. Yuhuu! Ah! Hop hop hop. Oley çocuk ezmece. Bir dakika, bu ne? Ay ay. Anam ezdik. Ya bir durun ya. E, e, oy. Oba. Aa! Ya! Kazanacağım bunu. Oha! Oo! Allahu Ekber! Kazanacağım. Hadi dur, kazanacağım lan. Kazandık. Şükür. Eh. Dur dur dur, çık, kafam pişti. Oh. Hı, bu da beş yıldız. Girelim. Sanki Argentino. İdiot. Ah dur. Kafam kaşındı. Dur bir be. İdiot diyor. Meh. Kötü değil. Oha! Bu ne ya? Bu böyle anam. Abi. Yapamadım. Boş ver. Ee, oley. We are champions. Allah gitti. İğrenç, bu ne? Buna gir. Dayı. Bu dayıyı seçeceğim ben bundan sonra lan hep. Abi her şey. Allah. Aa, uh. Ah gitti biraz. Biraz bozuldu ama uçak. Yukarıdan yukarıdan gideceğim ben. O ne lan? Öldü. Bağırsağı çıktı adamın. Abi her şey.
Oh, kafamı ve bacağımı bal, vücudumu balta birleştirdi. Üf, bitir. Hmm. Şunu. Güzel bir şey çıksa bir kere de ya. Motor. Oldu da bir yağmur. O, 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 bir de lan. Bu bölüme bayılırım abi. Bu ne ya? Bayılırım ama. Ne oldu lan? Arada salak olmasaydı iyiydi. Abicim Allah aşkına bu ne? Bu dede en iyisi herhalde burası için. Al bu da yamuk. Hayya hacı. Biri gideydi. Gidiyorum. Senin kafana Allah kendime soktum lan. Tiu. Oho. Kafa gitti. Ana! Lan! Ben gittim. Ya öf. Doğru lan, böyle yerler için buydu değil mi uygun? Heh, bak. Böyle tutacağım. Şak. İkisini birden soktuk lan. Of, çocuk gitti yalnız. Hayır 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 ya, çok harcadık. Aha gitti. Lan gelmiyor. Abi are the champions. Allah. Nereye gidiyoruz lan? Ayarlamayı unuttuk. We are the champion. Şampiyon yalnız. Aha kazandık. Bu ne? Benim mızrak, Allah, bozamadım o mızrağı. Oha! Mızrak style. Allah kafamı tuttu ya. Al Mahmut'u al. Oha.
Mahmut. Salak Mahmut. Böyle gidince bir şey olmuyor. Çocuğu tutsanıza, beni niye tutuyorsunuz? Bende et yok. Çocuk etli öküz gibi yiyor zaten. Allah. Lan bırak. Bırak. Bırak Mahmut'u. Bırak. Bırak. Bırak lan, benim popoma girmiş lan. Oh. Öldük herhalde. Ay. Öldük bu sefer. Oha. Bey o şuş lan. Bir girdi dağıttı oğlum adamı. We are Allah. Ya abi duran mızrağa girdik ya.